Merhaba, bir nohut ekmeği yapmak istiyorum. Nohut ekmeği deyince hemen nohut unuyla bir şey yapacağım düşünülmesin. Bizim buralarda, Kuzey Ege'de, Orta Ege'de nohut ekmeği diye bir gerçek var. Bergama özellikle nohut ekmeğiyle bilinen bir yer ama bütün Ege'de kullanılan bir şey, nohut mayası yapılıyor. Nohut mayalı ekmek e, ekstra maya ilavesi elbette kullanılabilir ama eğer kullanılmadığı takdirde böyle kabaran, büyük gözenekli olan falan bir ekmek değil. Ve genel olarak nohut mayalı ekmeğin ya da nohut ekmeği dediğimiz ekmeğin böyle hafifçe daha tatlı olduğunu söyleyebilirim. Kimi zaman içine şeker katılıyor. Ben mesela ekmeğe şeker katmıyorum ama mayayı hazırlarken bir çimdik tuz ve böyle bir çay kaşığı ya da tatlı kaşığı gibi de şeker koyuyorum. O zaman işte o mayanın da bir daha tatlısı oluyor. Şimdi nohut mayası deyince ne lazım? Nohut mayası için önce şöyle kırılmış bir nohut var. Bu yüz kırk gram bir nohut. Böyle kırıldı kırıldı kırıldı. Havanda kırdık bunu. Havanda bunu kırdıktan sonra ben bunu hemen göstereyim nasıl yaptığımı. Çünkü çok da basit. Bir kavanoza koydum. yüz kırk gram olduğunu biliyorum. Darayı aldım. Buna yüz gram bir un ekleyeceğim. Bazen bazıları bunu unsuz da yapıyorlar. Herkesin kendine ait bir yöntemi var. Siz sizin için nasıl çalışacağını düşünüyorsanız öyle yapın lütfen. yüz kırk gram nohuta, kırılmış nohuta, e, havanda kırılmış nohuta e, yüz gram da un ekledik. Tuzu böyle çimdikle ekliyorum. Tartıya bile gelmez. bir gram bile olmadı. Ve biraz da şeker ekleyeceğim. Yani şöyle dolu bir çay kaşığı, çay kaşığından biraz fazla gibi bir üç gram gibi bir şey koydum. Şimdi bunun üzerine sıcak su ekleyeceğim. Kaynamış, ılınmış ama gene de sıcak bir su ekliyorum. Üstünü örtecek, geçecek. Sonra bu suyu e, hamuru tutarken de mayalar, yani suyu, bu suyu kullanacağız. İçindeki taneyi değil, sadece suyu kullanıyor olacağız. Bu şu anda mesela yedi yüz gram e, su koydum. Bir de bunu bir güzel karıştırıyorum. Unla bir macunumsu bir hali var. Buna çok aldırmayın. Çünkü bu sonra çöküyor dibine. Bir gece bekliyor ya. Şöyle bir çırptırgaç alayım, daha kolay olacak.
Hı. Tamam. Evet, kalın boza kıvamında bir şey bu şu anda. Bunu ben kapatıyorum. Kenara alıyorum. Bir gece bekliyor. Tabii ki elimde bir gece beklemişi var. Evet, bu da geceden köpürmüş olan, görüldüğü üzere dibine çökmüş. Ee, bu bunu e, nohut şiştiğinde suyu biraz emebiliyor, un da şişiyor. Gerekiyorsa bir parça daha su sonra ekleyebilirsiniz. Bu aşamada ona ne kadar su koyduğunuzun hiçbir önemi yok. Onun için yedi yüz mü koyduk, bir mi koyduk, bir yüz mü koyduk, bunlara takılmayın. Çünkü sonra bunu süzeceğiz. Süzdüğümüzden çıkan suyu kullanacağız. O suyu esas ölçüyor olmak lazım. Ben şimdi bunu kenara alayım. Şimdi bunu hemen ne olduğunu, çünkü hamuru tutabilmek için suyun miktarına ihtiyacım var. Şöyle koyuyorum, darayı alıyorum. Evet. Bunun biraz nohut tanesi geçmeyecek ama unu da tabii buna geçecek. Onu da öylece kullanacağım. Macunlaşmış bir şeyden bahsediyoruz. Burada yaklaşık bir litre bir suyum var ve şimdi bakacağız. Bunu tekrar darasına alayım. Optimamı koydum. Optimamın içinde dokuz yüz gram un var. Bildiğin beyaz un var. Ee, şu meşhur hamur kancasını takıyorum. Optimamlar böyle yamuk takılıyor. Bu yamuk takılmasının bir sebebi var. Çünkü sap şeysi, e, ne derler, bu aparatı ister çırptırgaç olsun ister hamur kancası olsun, ne kullanırsa kullan. O yamukluk sayesinde yanları da böyle alıyor. Dolayısıyla kendisi faydalı bir yaratık. Evet, şimdi suyun hepsini birden eklemiyorum. Kıvama göre ilerleyeceğiz. dokuz yüz ile başladım. Burada da darasını aldım. Ne olduğunu biliyorum. Şu anda mesela altı yüz on gram gibi koydum. Duruma göre ekleyeceğim. Kıvamına göre söyleyeceğim. Undan una değişiyor. Bunu unutmayın. Yani bir un altı yüz alıyorsa öbür un yedi yüz alabilir. Bunun hiçbir şeysi yok. Dolayısıyla kıvamı bilmek mühim. Evet, daha ekliyoruz. Bu yetmeyebilir. Üzerine su ekleyebilirim. Biraz hızını arttıralım. Bence bu yetecek. sekiz yüz on iki su kullanmış oldum. dokuz yüze sekiz yüz on iki. Evet. Ee, hamur karıştı fakat hamur daha bitmedi. Hamurun içine şimdi tuz ekleyeceğim.
Tamam. Şimdi bu tekrar karışacak. Evet, hamurum hazır. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Tabii ki tezgah üstünde mayalandırabilirsiniz. Zamana bağlı bir şey ama bugün benim biraz acelem var. Dolayısıyla fırının buhar özelliğiyle desteklediği bir mayalandırma seçeneği var. Ondan faydalanacağım. Bunun için menüye bastım. Buhar, hamur mayalama, kırk derece sıcaklıkta süre otuz dakika veriyor. Bunu da böyle alıp böyle mal gibi bunun içine koyuyorum. Buharlı olduğu için, yani bir su desteği olduğu için e, üzerini kapamadım. Çünkü normalde üzerini niye kapıyoruz? Üstü kabuk bağlasın istemediğimiz için. Ama buhar olan bir ortamda üstü zaten kabuk bağlamayacak. Start'a basıyorum. Bakalım su var mı içinde? Evet, varmış. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet, hamurum burada. Ee, nohut ekmeği genel olarak bir tava ekmeğidir. Yani tavaya dökülüp öyle pişiyor. Tavaya dökülüp öyle piştiği için e, şu cins tava kabul edeceğiniz kaplarımız var. Ya da eğer böyle bir şeyiniz yoksa böyle çemberler, kelepçeli kalıplar, bunların hepsi kullanılabilir. Şimdi bunları kullanıyorsanız tepsiyi kullanacaksınız ama e, böyle bir şey kullanıyorsanız tepsiyi ayrıyeten kullanmanıza gerek yok. Ben bunları kullanıyorum. Bunların içlerini hafifçe yağlayacağım. Çok yağlı bir şey istemiyorum. Fazla yağ da aldım. Şimdi hamurumu dökeyim. Şimdi bunun bunda bir gıdım daha mayalanmasını istiyorum. Yani ilk mayalanmadan sonra hani hamura gazını alıyoruz ya, bu bir anlamda onun gazını almış oluyor. Kalıba da yerleşecek biçimini iyice alacak. Kenarları yağlı olduğu için yapışmayacak. Üstü kabuk bağlamasın diye böyle elinizi yağlayıp bunu gene mayalanması için fırına atabilirsiniz. Ee, ama buradaki mayalanma uzun sürmeyecek. Kendisi zaten yarım saat içinde hallolur. Ee, fırına atabilirsiniz. Ee, gene çabuklaştırabilirsiniz ama yani ilki bir buçuk iki saat, iki buçuk saat sürebileceği için oradaki hızlanma bence daha önemli. Bunlar şimdi üstlerine birer bez örtüp tezgah üstünde bir yarım saat takılacaklar. Sonra da fırına atacağım. Nohut mayalı ekmek kabardı. Hazır. Kalıbını doldurdu. Şimdi bunları fırına atıp pişireceğim. Fırının ekmek özelliğini kullanıyorum gene. Şunları koyalım. Her bir ekmek dokuz yüz gram.
elli üç dakika sonra görüşelim. Görüldüğü üzere altın gibi. Evet. Şu bir, şu iki. Nohut ekmekleri, nohut mayalı ekmekler hazır. Tava ekmeği şimdi soğuyacak, kendi kabında soğuyacak. Ekmeğin de en güzeli evde. Unutmayın, iyi yemek evde yenir.